Emre Erken Onur göndermiş. Abla inşallah bir gün ilk 3'te olursun demiş efendim. Eğer link bozuksa. Bu nedir? En çok takipçiye sahip Twitch yayıncıları mı? Hıs. Hu. 2016'da başlıyor. Ay maşallah. 2016. 2016. <clears throat> Dur bakayım, Temmuz 2017 mi? Oo. Ya bir şey <laughs> söyleyeceğim bak. Kemal falan hep listeye öyle bir giriyor ki böyle şöyle giriyor bak. <laughs> Öyle bir giriyor ki her seferinde şey geliyor. Hoş geldin Kemal. Bu arada buradaki pek çok yayıncı hani şöyle düşünün bir de bırakanlar var aralarda, yayın açamayanlar var çok uzun süre. Bak Elvin de öyle giriyor listeye. Elraen de öyle giriyor. Bakar mısın? Kardeşim biz daha yokuz. Dur bakayım. Kasım 2019. Baba yok. Baba tabii, baba o dönemler. <laughs> Yok. Baba daha henüz o dönemler Twitch Watch yapıyordum. Twitch Watch'a başladığım dönemler mi? Hayır, 2018'de başladık biz Twitch Watch'a. Ben aşırı geç. Yani benim takipçi sayısı, izlenme sayısı falan hiç öyle bir anda olmadı. Ama sonra açıldı mı da pir açıldı yani. Ah, geldik. İlk kez listeye Haziran'da mı giriyoruz biz? Tam Mayıs sonu. Mayıs sonu biz listeye giriyoruz. İlk kaça giriyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. İlk 20'ye giriyoruz tam Mayıs ayında. Yani benim yayıncılık hayatımın 3. senesinin sonlarına doğru.
Kız maşallah ben de hızlı büyümüş. <laughs> Oha! Bir şey diyeceğim. Biz niye bu kadar hızlı <laughs> büyümüşüz? Allah aşkına bu ne? Bu ne? Aa, bu ne? Şey gibi olmamış mı? Bak dur bekle bir saniye. <laughs> Gel. Şimdi bekle. Dur. Dur nerede giriyorduk abi? Onu bir bulmam lazım. Bir saniye. Bak şimdi. Hazır mı herkes? Bak Tuğkan'a bak bak. Allah Elraen'e falan da bir bakar mısın? <laughs> Çıldıracağım şimdi, böyle bir şey olamaz. Aa, ne olmuş ki lan acaba aylarda? Hiçbir şey de yapmadık. Ne yaptık ekstra? Ekstra ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Gene aynı bu düzende oturuyorduk, yayın açıyorduk. 5 saat yayın yapıyorduk, kapatıyorduk, gidiyorduk hadi güle güle deyip. Pandemi mi ki lan? Devam. Bak. Bir şey oldu. Şu an kaç? Şu an kaç takipçi hiç? Benim hiç bakmadığım bir şey bu arada takipçi sayım. Hiç. Cidden yani sıfırsa sıfır yani. Hiç bakmıyorum dönüp de takipçi sayıma. Şuradan bir açayım. <clears throat> Çünkü takipçi sayısı sizi şey yapan bir sayı değil. 1.409.499 kişi şu anda takip ediyormuş efendim, mevcutta takip eden. <clears throat> Hay maşallah. Hay maşallah ya, ne diyeyim ki? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Hep söylüyorum. Ama dediğim gibi yani günün sonunda takipçi sayınız çok şey değil.
Her şey değil burada takipçiler. Önemli olan her zaman abone sayınız. Önemli olan takip edip de kaç kişi bildirime tıklıyor, ediyor. Kaç kişi o bildirimleri açmaya değer görüyor. Ya evet ben her gün oturup da bu kızı izlemek istiyorum. Ya ben bu kadınla beraber işte bu kadın yayın yaptığımı çok eğleniyorum, oyun oynadığımı çok keyif alıyorum falan diyorsa o sayı önemli her zaman. Abone kaç? Şu anda 8600 abonemiz var. 8600 kişi. <clears throat> Dediğim gibi bildirim açık ama benim bildirimi açık şeyim de mesela yüksek. Bildirimi açık takipçimin sayısı da yüksek. O da çok az değil. <clears throat> 10.000 olmaz, 10.000 olmaz. Hele bak bir de şöyle düşün. Biz 17'sinde mi yapmıştık Mansur Yavaş yayınını? 17 Mart'ta mı yapmıştık? 17 Mart'ta Mansur Yavaş yayını yapmıştık. Orada bir sürü bir hediye abonelik gelmişti. Daha o hediye abonelikler gidecek. Bir de öyle düşünün. Daha ne gidecek? 10.000 o yüzden çok zor. 10.000 bayağı zor yani. Ha belli de olmaz ama. Ama belli de olmaz efendim tabii ki de. Ya ben nelere nelere olmaz deyip abidik gubidik sözler verdiğim için. Şu an biz ilk kaçtayız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ramus'un banı hiç açılmayacak mı? Ne olduğunu ben hiç anlamadım mesela ona. Niye banlandı? Neden banlandı? Hani kendisi görüştüm, konuştum, bir arkadaşım olsaydı hani yazardım, sorardım ama öyle bir insan da hani öyle bir aramızda olmadığı için ne yazık ki yazamadım, edemedim de. <clears throat> Nana Live'a mı geçmiş? Yolu açık olsun. Yolu açık olsun yani. Ne olduğunu hiç bilmiyorum çünkü. Hiç hiç bilmiyorum ne olduğunu. Yayında memesi mi gözükmüş? He? He? Ne? <clears throat> Ama bak şu takipçi sayılarından bile Twitch'in nasıl bir büyüme kat ettiğini, yani herkes pandemi dönemi herhalde. Herkes pandemi dönemi kendisini ikiye falan, 2'ye 3'e katlamış yani pandemi dönemi. Mesela benim için de aynı şekilde pandemi başlarında bak, pandemi başlarında ben 400 bin falan takipçiymişim değil mi? 400 bin mi 300 bin mi takipçiymişim? Bir senede bu kadar takip, bu kadar insanın buraya kanalize olması inanılmaz bir büyüme. Hele ki Türkiye açısından inanılmaz bir büyüme yani. <clears throat> Mesela bak dikkat edemedim ama mesela Elraenn yani Tukan mesela kendisine kaç tane takipçi katmış? Anormal. Anormal yani maşallah diyorum ya. Herkes böyle oturmuş gerçekten katlamış böyle kendisini. <clears throat> <laughs> Ele zaten. Pek çoğunuzla zaten yani aslında büyük bir çoğunlukla şeyde tanıştık. Pandemi sebebiyle tanıştık. Yanılıyor muyum? Değil mi? <laughs> Pek çoğumuz pandemide de yani büyük bir çoğunluk olarak en azından. Yani biz evet biz gene birbirimizi tanıyorduk ediyorduk ama daha böyle minnaktık. Daha minnaktık, daha küçüktük. Sonra bir şey oldu yani. <laughs> Tamam Umut sen falan değil. Sen zaten 2 yıldır yani burada Allah aşkına Tunç geçen gün 40 kaç 42. ayını 42. ayını paylaştı. 42 aydır zaten burada yayın yapıyoruz yani. <clears throat> Daha da büyüsün efendim. İnşallah yani Twitch Türkiye'nin daha da büyümesi beni çok mutlu eder, çok ihya eder. Çok da sevinirim. Herkesler fazla fazla izlensin. Herkesler fazla fazla abone kazansın. Vallahi hiç üzülmem. Çok da mutlu olurum.